Turkish, Turkish, Turkish.
المصريين.
Yunus abi seni takip edelim.
Aynen geldi. Ve benden ayrılmayın da. Yakın olun. Loot yaparken sıkıntı yok. Normal takılın da.
Abi
Savaşa girerken yakın olun.
Poçinki'nin ortasına almayalım bence. Köşelerini falan alalım da ortada kalmayalım.
Aynen öyle yaparız ya. Bir ikili var.
Enemies ahead!
Size gelen. Bir silah bulan öldürsün onları. Silah bulamadıysanız geri at.
Bayılttım bir abi. Bitirdim direkt.
Aynen alalım. O botlara bak, silah yok.
Adamlar botların oraya gitmiş abi. Yunus abi sen yoksa atayım sana Scully'yi.
O botları indireceğim mi?
Neredesin abi sen?
I need a weapon. Enemies ahead!
Eyvallah.
Orada gerçek oyuncu var abi. AKM'li pompalı.
I need a weapon.
Aa aynen.
Adamlar var. Rush.
Arkada lootlayalım ya. Pochinki'de adam var değil mi daha?
Bak bot geliyor abi, bak
Evet.
Düşman görüldü.
bot geliyor.
Vursana Yunus abi. Burada.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Bot abi.
Aynen gördüm.
Tam önümüzde abi.
Enemies ahead!
Mermi yok abi, biraz yapalım bence.
Gel atayım biraz.
5-6 var mı? Abi yanıma adam geldi.
Evet.
Abi gerçek oyuncu abi oyuncu.
Nasıl adam geldi?
Yanımda gerçek oyuncu var bir tane abi. Koşturuyor üst katında.
Oğlum mermi yok lan. Kaçarız ha.
Tamam abi bir şey olmaz.
I got supplies.
Canı sıfır abi.
Desteğe gitsene hadi.
Yukarı çıktı yukarı.
Geliyoruz gel. Bas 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 hep beraber.
Bekle abi.
Nerede?
Tamam. Ama adama direkt basmayın ha.
Bomba atacağım.
Üste sakın çıkmayın. Üste çıkmayın.
Öldü abi öldü.
Tamam, çok iyisin. Bas bas bas.
Oy bomba attı yukarı. Abi bekleyin yakın molotof attı. Uzi'yi alacağım. Abi yani.
Lan. Lan yanıyorum. Lan not nerede?
Yeni Fatih abi. Abi aşağıya tutmuş neydi? Nereye gitti şimdi bu ya? Abi bak buradaymış. Aa, beni kaldırır mısın?
Oo beyler.
Abo.
Abi.
Açık vermeyin abi. Açık vermeyin.
Abi sen mermisi kalmadı. İçeri giriyorum, tamam sıkıntı yok.
Kavra gel, kavra gel.
Ya Raşit abi. Abi Raşit'i.
Tamam sakin. Sessiz sessiz sessiz.
Yunus abi tutabilirsin abi. Tutabilirsin Yunus abi.
Tam baydı abi.
Yanındayım.
Sessiz. Baygın varken sessiz olun.
Tamam.
Baygınım demeniz yeterli. Gerisinde sessiz olun.
Can basacağım abi ben biraz.
Sağdan sağdan gidelim loot yapalım ya.
Tamam.
Abi son bir kaldı. Ben baydım bunu. Bak arkadaş orada.
Zombiye bitirebiliyorsan bitir. Bitiremiyorsan basılmaz ya. Gaz yok. Direkt teke düşeriz.
Aynen abi gerek yok bende de.
Ben böyle gidiyorum. Sağ tarafı lootlayacağım ya.
Arkaya geliyorum abi.
Gelsenize böyle.
Abi üstünde adam var. Adamlar gelmiş Yunus abi.
Yakına mı geldi? Hayır hayır hayır.
Bayılttım bir Yunus abi.
Gelin. Açık ver.
Bak gel şurada şurada.
Öldüler Yunus abi, bitti bitti bitti.
Helal.
Tamam çok.
Dur kardeşim. Keşke aşağı geçseydin. <laughs> Adam var önümüzde.
Nerede?
Abi şey vardı ya şu karşımıza.
Düşman görüldü.
Yunus abi 4x almış.
4x yok, bana lazım değil.
Gel abi, kırmızı var burada.
The strongest people are those who continue to surpass their limits.
M4'ün var mı Yunus abi?
Daha adam atladı mı? Yok.
Gel abi M4 atayım sana.
O arka ekip ne yaptı ya?
8x var.
Kaçtı mı acaba?
Lanet olan varsa vereyim.
Bot var abi gel. Bu da burada.
Var abi.
Al abi M4'ünü. 162 var mı abi? Yunus abi al M4'ü.
Ne yapayım
M4'ü al abi, gel yanımda. Attım oraya. 762 var mı?
162 al.
5'i aldın mı abi? Buraya 5 6 bıraktım.
Sağ tarafı biraz lootlayalım bak.
140 tane.
Bu tarafları
Enemies ahead.
Malzemeler bende.
biraz lootlayalım. Yapmamız lazım. O arka ekip kaçtı bence ya.
Olabilir abi.
Gel M4 var bak burada, gel.
Enemies ahead.
Buralar lootlanmış ama başka ekip olabilir ha, dikkat edin.
Yunus abi senin sıralaman kaç abi?
Tamam 4.
14 mü?
Yok 4.
Güzel.
Drop'u nereye attı ya? Drop'u kovalayalım. Hah, yakın yakın. Bin bin bin. Aracı bin.
Geldim abi.
Kasıyor.
Kastı abi bayağı.
Evet, ona geliyorlar büyük ihtimal.
Çok kastı abi. Geliyorlar bize.
Drop nerede tam olarak?
Önümüzde abi ama sıkı dur abi istersen.
Düşman görüldü.
Sis atalım bir.
O drop boş durmaz ama.
Geldi arka geldi abicik geldi.
Araç geldi.
Bir baygın abi. Bir baygın çektim Yunus abi. O da aşağı abi. Yunus abi o da bayıldı. İki baygın.
Tamam, sakin beyler. Relax.
Basalım mı abi? İki baygın var. Adamını kaldırıyor abi önümde. Sonuncu kişi galiba.
Buraya komp falan eklenti attım biraz.
Üç baygın abi. Hepsi öldü abi. Bunlar bitti. Gel abi şunları vur.
Lootunuzu yapın, direkt gidelim basalım.
Gel abi, en iyi var burada.
M24'ü alırım.
Tamam abi. Bir şey ihtiyacın var mı abi? 5 6.
Yok, okey. Bana sadece kill salın, o yeter bana.
Abi buraya 8 at.
Benim arkamdan gelin yeter.
Malzemeler bende.
Full killleri salın.
Tamam abi. 8x var abi burada. 60.
Daha demin ikinci olduk. Artı 0 verdi. Yani bayağı bir kill almam lazım benim. Puan vermesi için.
Ha, unuttum abi onu, özür dilerim. Abi şey 8x istiyor musun?
Sıkıntı değil de böyle.
8x.
Yok, okey, hadi gidelim. Benim
Abi sen vuracak mısın Yunus abi? Bomba çekti abi.
yok yok. Bombalara dikkat edin. Bombalara dikkat.
Yunus abi.
Ha, oyunum dondu.
Ya.
Bu ne lan?
Abi araç geçiyor arkada.
Nerede info?
Bak bak şurada.
Drop'a gelir mi acaba? O durdu mu lan?
Gidiyor.
Hah.
Gidiyor abi daha devam ediyor.
Yok şurada.
Evet işte.
Düşman görüldü.
O da hayatta durmaz.
Araba getiriyorum abi. Sonrası getiriyorum sana.
Ha, o araca geçelim. Sadece bana kill salmaya oynayın ha. Ölsek bile başarım.
Tamam abi.
Önemli değil. Zaten artı sıfır veriyor ikinci olan. İkinci oluruz. Gerek yok. Ben bayağı bir kill alayım ki öyle ikinci, üçüncü olsak da puan verir ya. Siz benim arkamdan gelin yeter. Fazla dip dibe de değil böyle.
Tamam abi.
Bomba yiyecek kadar dip
Solda araba durmuş abi.
Düşman görüldü.
dibe de değil. O araç ne alaka ki?
Jip durmuş burada abi.
Orada yatan biri mi var acaba?
O.
Aa, şu arkaya mı çökmüş acaba bu sefer?
Bastı abi. Zıplıyor abi şurada.
Tokyo'nun
Aa, orada
Düşman görüldü.
arkasında araç var.
abi zıplıyor galiba. Yok. Tam üstümüz abi şurası.
Düşman görüldü.
Buradan var abi.
Nerede?
Şurada adam vardı abi bak.
Anlamıyorum bu arada.
Yere mi yattı? Ama ben gördüm bir tane ama. Çatıya yatıyor olabilir abi belki de.
Gelin gelin yan Tokyo'ya geçelim hızlı.
Abi orada abi Yunus abi orada adam.
Çatıya dikkat, çatıya dikkat.
O adam orada bak.
Tamam sakin sakin. Aynen duydum sesi, sakin.
Aşağı atladım Yunus abi. Vur abi sen. Orada vurayım mı Yunus abi?
Bu şurada. Vur abi.
Tepende Yunus abi arkanda. Lan ya. Abi seni vuracaktı. O yüzden vurdum abi. Tam seni vuruyordu.
Ve ben öleyim. Ben yere bayılsam bile aynen. Aynen. Şu ana kadar abi. Adam basıyor.
Şurada adam var.
Abi çıldıracağım. Git bas öldür şunları ya. Tamam salın salın. Barbekü alayım. Beyler salsanıza. Beni duyuyorsanız.
Yunus abi.
Abi şu var ya çok boş ölümler oluyor ya. Adamlar kill salmıyor salmıyor. Ben basıyorum böyle yani. Bozuk böyle psikolojiyle basıyorum. Ölmem bayılmam normal. Beyler ben bayılana kadar kimseye ateş etmeyin, tamam mı? Arkamdan gelin. Sadece yapacağınız bu. Bunun dışında hiçbir şey yapmayın.
Roket var abi. Sal. Yunus abi bunları.
Ya nasıl düşüyorum ben ya? Of. Harbiden şanssızlık vurdu ya.
Nerede abi adam?
Sol geldi.
Vurdum birini de. Abi soldan iki kişi. Tamam baygını almıyorum. Bitirmiyorum. Yunus abi arkadan bir Toros daha gitti. Geldi buraya doğru.
Düşman görüldü.
Geliyor üzerimize doğru.
Sessiz. Arka eksi 7 ama şu kadar kilo ama çok fazla. Yok.
Bakma bana geliyor musun? Yukarı bomba atsana kanka, bana gel.
Bomba yok ki.
Tamam geri gel bana, koşabilirsin bak, koşabilirsin gel. Koş kanka şimdi. Kanka koşman lazım.
Evet.
Hadi be.